Kar yağdığında turist akınına uğrayan Bozdağ, koronavirüs sebebiyle bu kış ziyaretçilerine hasret kaldı.
Alıcı kuşlar gibi
Ödemiş'in yüksek kesimlerinde kar yağışı etkisini göstermeye devam ediyor.
alıcı
Beyaza bürünen Bozdağ Mahallesi her kar yağdığında ziyaretçi akınına uğrarken bu yıl koronavirüs salgını sebebiyle öksüz kaldı.
girip yalnızlığı vurmayın yüzüme kar taneleri.
Her kar yağdığında özellikle hafta sonları ziyaretçi akınına uğrayan Bozdağ'da bu sene pandemiden dolayı bu durumun mümkün olmadığını ve mahalle halkı olarak üzgün olduklarını dile getiren Bozdağ Mahalle Muhtarı Hakkı Balcı, bir an önce koronavirüsün son bulup Bozdağ'da eski günlere kavuşmak istediklerini söyledi.
Hakkı Muhtarım, yine Bozdağ beyaza büründü Mart ayının sonuna doğru.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Aslında çok güzel. Kar bize faydalı bir şey ama bu koronadan dolayı kimse gelmiyor buraya. Yasaklardan dolayı. Hafta sonu gelirdi. Şu yani hemen hemen on gündür kar yağıyor buraya. on gündür öyle çok aşırı derecede gelen olmadı. Yani bizim burada şu an boşuz yani. Kimse yok.
Hakkı Muhtarım, Bozdağ Salihli yolu bir çok kullanılan bir yol beldemizde.
Evet. Hı hı.
yirmi birinci Bölge Karayolları'nın çalışmalarından bize biraz bahseder misiniz?
Valla iki yüz senedir hepsinden çok memnunuz. Hiç ayrılmadılar. Biz belediyemizde yer verdik bunlara. Gece gündüz buradalar. Ha, öyle yol kapandı falan diyorlarsa yalan. Kesinlikle hiç yolumuz kapanmadı. Ben hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Karayollarına, jandarmamıza, hiç yani Ödemiş Belediyesi'ne, Büyükşehir'e ne istersek araç hepsini gönderiyorlar. Kesinlikle öyle bir kapanma mapanma olmuyor. Ha şöyle zincirsiz, kar lastiksiz araçları bırakmıyorlar. Onu söyleyeyim.
Gelmek isteyenlere bir uyarınız var mı bu kar zamanında?
Benim en büyük uyarım dediğimde az önce söylediğim gibi kar lastiği ve zincir. Öbür türlü bilinçsiz, hani karda tecrübesi olmayan insanların pek gelmesini tavsiye etmem. İlla ki risk oluşturuyor. Çünkü eksi derecelerde olduğu için buzlanma var. Bir de şimdi bir kısım yer, iller açık, bir kısım yerler kapalı. Buradan da karışıyor. Hafta sonu sahili mesela buraya geliyor. Tabii bu sefer jandarma geri döndürüyor. Dağdan kovuluyor. <laughs> Hepsini şey yapıyorlar. Hani onun dışında bir sorunumuz yok. Bir de birisi gelen olsa bir ek gelir Bozdağ için tabii.
Taneleri, yollar benim umudumdur. Yolları kapatmayın, yağmayın yollarıma. Durun kar taneleri, yollar benim umudumdur. Yolları kapatmayın.